P E S, Konami'nin e, belki de oyun piyasasında en çok bilinen oyunlarından biri. Futbol oyunu olduğu için belki de, popüler bir spor oyunu olduğu için. Ve aslında yıllardır FIFA ile rekabet halinde olan ve bir dönemde liderliği e, eline geçirmiş bir oyun ama son yıllarda biraz düşüşte olduğu için oyuncuların büyük bir beklentisi var oyunun tekrar yükselebilmesi konusunda. Ve bu yılda aslında oyuna birçok yenilik getirdiler. İsterseniz o oyun, oyun oynarken bu tip yenilikleri, yani gelen yenilikleri bir bakalım.
So, away we go.
P E S iki bin on dörtte FIFA'da olduğu gibi aslında yine Türkiye Ligi yer almıyor.
Hamit Altintop.
Hatta geçen yıllara göre Türk takımlarında da bir azalma var ve Türk takımlarından sadece Galatasaray oyunda yer alıyor.
Vieira.
Oyunun önemli özelliklerinden biri aslında bu yıl grafik motorunun değişmiş olması.
Sabri.
Yine Konami'nin başka bir oyunu olan e, Metal Gear Solid'deki grafik motoru oyuna aktarıldı ama oyun motorunda bir değişiklik yok.
And the return ball towards the centre.
O yüzden P E S'i, e, P E S oynamaya her yıl devam eden oyuncular o açıdan bir farklılık hissetmeyecekler.
Vieira. Burak Yilmaz. Now Burak Yilmaz. They escape imminent danger.
Oyunun e, maç oynama ekranında aslında FIFA'ya göre bir dezavantajı kamera seçeneklerinin çok az olması.
Selçuk İnan. Plays it long.
Şu an oynadığımız e, maçı gösteren açı aslında oyunun varsayılan e, kamera açısı ve birçok oyuncu belki de buna alışmakta zorlanabiliyor.
He tried going it alone, but without success. It's a good possession, but way too elastic.
Oynanışa dair yeniliklerde Konami'nin yaptığı en büyük e, hamlelerden biri aslında animasyon sisteminde.
Plays it on.
Oyuncuların birbirleriyle etkileşimi sırasında daha gerçekçi görüntüler ortaya çıkması için yeni bir sistem getirildi.
Sabri. Hamit Altintop.
Ve bu sayede ikili mücadeleler çok daha gerçekçi gözükebiliyor.
Puts it long. Quickly closed down. And Drogba. Galatasaray with a goal. And that's the opener for this game. So early in the game.
P E S iki bin on dörtte eklenen, iki bin on dört versiyonunda eklenen yeni özelliklerden biri de Player I D sistemi. E, bu, bu sayede yıldız oyuncuların birbirinden ayrılması, ayrışması daha e, belirgin hale getiriliyor.
To achieve the ball, break could be on.
Belki Galatasaray'da ya da Türk takımlarında ya da diğer Avrupa takımları e, bölümündeki takımlarda bu tip farklar hissedilmeyebilir oyun oynarken ama özellikle büyük yıldızların arasındaki yetenek farkları ve oyunculara özel hareketler çok net ön plana çıkabiliyor.
Hamit Altintop. Quickly closed down. Vieira. Emre Çolak.
Oyunun pas sistemi oyuncuya bir hayli yardım ediyor aslında.
Out there, it's a free kick.
Çünkü pasların e, oyuncudan oyuncuya aktarımı çok e, biraz da otomatik gibi oluyor P E S'te.
That is a yellow card. I think he knew it was coming too as soon as he went in for the tackle.
P E S iki bin on dörtte pas trafiği o yüzden daha hızlı ilerletilebiliyor.
Put him under pressure now. You just can't go around diving in for challenges like that.
P E S iki bin on dörtte serinin en büyük problemlerinden lisans problemi devam ediyor. Oyundaki birçok takım yine lisanssız olarak oyunda yer alıyor.
Burak Yilmaz, well positioned to make the interception.
Şu an örneğin Portekiz Ligi'nden bir takım var karşımızda ama bildiğimiz takımlardan biri olmadığı için, e, popüler takımlardan biri olmadığı için oyunda lisansa yer almıyor.
Burak Yilmaz, creator of one goal already.
E, zaten lisansların birçoğunu belki de FIFA elinde barındırdığı için Konami daha çok e, diğer liglere, örneğin Arjantin, Brezilya gibi liglere yönelip o liglerin lisanslarını almayı tercih ediyor.
He wants to get a cross in from here.
Ya da daha çok organizasyon lisanslarına yöneliyor.
It's played through.
Örneğin Şampiyonlar Ligi oyunda lisanslı olarak yer alıyor.
Oyunun serbest vuruş sistemi de bir hayli ilginç. Daha çok geçmişteki oyunlarda yer alan bu e, bir çizgiyle topun gidişatını gösterme sistemi P E S'te yer alıyor. Örneğin şu an stick'i e, hareket ettirerek topun gideceği yönü istediğim gibi belirleyebiliyorum. Ve orta tuşuna basarak da orta yapıyorum. Tabi burada tuşa basma e, süresi de önemli. Kısa basışlarda toplar çok fazla ileriye gitmiyor.
Surges forward.
E, istenen yere atılması için tuşa daha fazla basılması gerekiyor. Tabi bu yerden paslarda da ve tabii ki şutlarda da geçerli bir durum.
Selçuk İnan. Forward.
PES iki bin on dört serinin e, bu yılki versiyonuyla belki biraz daha ileriye gitmiş olsa da hala FIFA'ya karşı aslında çok tercih edilebilir bir, bir oyun gibi durmuyor. Üstelik lisans problemi olması ya da e, online e, maçlarda yaşanan sıkıntılar da bunun e, tetikleyicisi oluyor. Bu durumda yine e, alternatif bir oyun olması sebebiyle hala bazı oyuncular için oynanabilir bir oyun olabilir.